Selamünaleyküm hemşelarım. Hep beni mi seyredeceksiniz ya? Azıcık da yolu seyredin dedim. Şimdi bazı zaman kendimi zor tutuyorum. Biliyorum aslında kolay bir insan da değilim ama iyi çekiyorsunuz nazımı. Ama birisi şey yapıldığı zaman, rencide edildiği zaman veya ne bileyim bu Ford'lu arabayla mı gidilir de yok Opel araba mıdır diyen oldu mu? Ya bırak kalbi, kafasını bile kırmak istiyorum ama en fazla elimden gruptan atmak geliyor. Bu insanlar da dönüp dolaşıp yine beni buluyor. Özelden küfrediyor. Telefonla arıyor, tehdit ediyor. Bir bu grup insanlar var hoşlanmadığım. Yani sonuçta bu kul yapımı. Allah insanı Allah yaratmıştır ama insan bile ölüyor. Peygamber Efendimiz bile vefat etmiş yani. Bunu insan düşünmüyor, diyor ki ya diyor Mercedes'li olmazdı. Ya baksana 97, 98, 99 Mercedes'e hep pas içinde. Baksana 2010, 2014 model VW'ye şanzıman problemi var. Sadece Opel'den var şanzıman. Veya birisinin turbosu gidiyor, diyor ki ya diyor işte diyor BMW'de olmaz diyor. Ya sanki BMW üretiyor bu turboyu. Bu turboyu üreten zaten 4-5 tane namlı şirket vardır. Onlar yapar. Gerisi de oradan satın alır. Yani. Bir de daha çok sevdiğim insan türü, o da nedir? 18 saatte Kapıkule'ye vardım. Vay be, 2 saatte uyumuş. 4 saatte gümrükte beklemiş. Biz de yedik. Profiline bakıyorum. Daha kendisi 16 yaşında. Herhalde Amerika'da yaşıyor ki ehliyet yapmış. Sıla yoluna vurmuş kendisini. Yani anlam veremiyorum yani bu güzel ortamı neden böyle suistimal etmeye çalışıyorlar? Neden bazı şeyleri şey yapmaya çalışıyorlar? İster 25 saatte git, ister 30 saatte git. Ben bir sefer yolculuk yaptığımda Murat ve Mehmet hemşolarımla 48 saatte eve vardım. 3000 kilometre. Ama rahat bir şekilde, güzel bir şekilde oturduk, yemeğimizi yedik.
Hatta Macar'la Sırp arasında 8 saat bekledik. Eğer bunları saymıyorsak ben de varmışımdır 20 saatte vatana. Ama bu bir erkeklik, bu bir adamlık şeyi değildir, belirtisi değildir yani. Yolda hak çalmayan, sıra çalmayan, önündeki, arkadaki, sağındaki solunu tehlikeye atmayan adamdır. Sanki ilk gidene madalya takıyorlar. Orada Trakya Gümrük'te oranın başkanı bekliyor sizi. Diyor ki helal be koçum diyor be, sensin diyor. 15 saatte gelmişsin diyor. Sanki bok var. İşte bu şekilde biraz dertliyim bu konularda. Bir de Sırbistan'da bir otelimiz var. Bizim sayıyoruz artık sonuçta Enis Hemşom'un da. Ama ne deniliyor? Adres. Abi biz de biliyoruz adres vermesini ama 8 kilometre içeride. Kendi başına gelmeye çalışacaksın. GPS şaşacak, başına bir iş gelecek. Ondan sonra Tesin, Enis Selam'ın ve bizim adımız kötüye çıkacak. İşte bundan çekiniyoruz. Bunun en kolay yolu nedir? Yagodina şehrinden, yani Niş'e 100 kilometre kala Yagodina yazıyor. Zaten bir tane çıkışı var. Oradan çıkıyorsun, hemen bir otoban para ödeme yeri geliyor. Çünkü otobandan çıktığın için oraya kadar otoban parasını ödemek zorundasın. Orada ya motosiklet ya belirli plakadaki araba sizi bekliyor, otele götürüyor, yerleştiriyor, Türkçe konuşuyor. Daha ne olsun? Hem de aslında normalde çoğu oteller gece saat 10'dan sonra müşteri bile almaz. Yani 10'a kadar geldiniz geldiniz, gelmediniz gittiniz fark etmez. Ya da sabah kahvaltısı saat 9'a kadardır. Ama ben saat 4'te otele girdiysem saat 9'da nasıl o şey yapacağım? Bunu da düşünmek lazım. Yani neymiş? 24 saat hizmet, 24 saat kahvaltı. Lokantası da açık. Türk usulü çay da var. E abi daha ne istiyorsunuz? Fiyat da uygun. Yani illa bir şey demek için diyen insanlar var. Köpeğini affedersiniz yatağın içine yatırmak isteyen var. Evinde yapabilirsin. Evde istediğini yap. Ama otelde bunu yapamadım diye oteli kötülemeye gerek yok.
Ne bileyim işte böyle saçma sapan şeyler de bizim milletimiz nasıl olsa görüyor. Her şeyi. Videolar da mevcut. Hiçbir yere, hiç kimseye de silah zoruyla veya bir şeylerle video çekimi yapılmıyor. İnsanlar bizi sevdiği için oraya gidiyor. Ve şimdiye kadar da 4 yıl oldu. Bize güvenen hiçbir zaman geride kalmamıştır. 4 yıl öncesi de dedim ben. Kimlik kartıyla Alman, Belçika, Fransa, Hollanda kimlik kartı, yani oranın vatandaşlığınız nüfus kağıdıyla gidilir diye kimse inanmadı. Ve 4 yıldan beri gidip gelenler var. Tamam, pasaport bir para değil ama bu senin hakkınsa hakkını kullanacaksın. Yoksa sadece askerlikten kaçmak için mi vatandaş oldun? Anlamadım. Yoksa niye vatandaş oldun? Türk vatandaşı kalsaydın, pasaport lazımsa. Umarım Sıladaş böyle devam eder. Ve gün geçtikçe de sayımız yükseliyor. Ama biraz daha aktif olmamız lazım. Hani şimdi diyeceksiniz ya zaten 16-18 saat buradasın, daha yetmedi mi diyeceksin ama görüyorum, duyuyorum. Pasaportunu evde unutan, pasaportunu tarihi geçen, hangi yolda ne vignet ödemesini bile bilmeyen insanlarımız var. Bu insanlara ulaşmamız lazım. Doğru bilgileri vermemiz lazım. Bunu biz sadece gırgırına şamatasına olsun diye grup kurmadık. Biz bu yola baş koyduk Allah izniyle. Ve ona göre davranıyoruz. Ona göre ciddiyet alıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Zamanınızı çaldım. Allah'a emanet olun güzel insanlar.